Peki emniyetten koruma istediniz mi?
Yok, hayır.
İstemediniz. Peki tehdide rağmen hala PKK'nın üzerine
Yok, hayır. Hatta emniyetten hocamıza koruma vermeyi teklif etmişlerdi.
Evet.
Sadece PKK'dan değil Tahir Bey, El-Kaide'den de tehdit almıştı hocamız. Biliyorsunuz bazı El-Kaide davalarında adı geçmişti. Hatta listelerde isimleri geçmişti. Hocamıza teklifte bulundular koruma vermek için. Hocamız kabul etmedi. Bizi Allah korur Tahir Bey. Allah'ın dilemesi dışında ne bir gün ileriden canımızı alabilirler ne bir gün geri ertelenebiliriz. Allah'ın ayetlerinde de belirttiği gibi hepimizin bir ecel vakti var. Ama PKK zaten bu kadar korkulacak bir örgüt değil. PKK korkak aslında. Bunun farkına varılması gerekir. Bunu PKK'nın propaganda gücünden dolayı böyle oluyor. Şimdi siz gece gündüz bütün şehit annelerimizi tenzih ediyorum ama kanallarda ocaklara yas düştü, ateş düştü diye haberleri verirseniz o zaman PKK propaganda yapmış oluyor. Halbuki şehitlerimizin demin Aylin de anlattığı gibi şehir şehir dolaştırılıp kanlarının boyunlarına sünüp hatta kıyafetlerinin bile değiştirilmeden tekbirlerle uğurlanması gerekir. Müjde var orada. Değil şimdiye kadar verdiğimiz şehitler, biz bugüne kadar PKK'ya on binlerce şehit verdik. Hatta şu anda da yüzden fazla, çok fazla sayıda şehidimiz var. Biz 80 milyon şehit oluruz diyoruz. 80 milyonun son kişisine kadar şehit oluruz da PKK hiçbir şey bu ülkeden tek bir toprak, tek bir çakıl taşı bile alamaz. Bunu böyle bilmeleri.
Bu arada buyurun.
Bir de Deccal'in ömrü 40 yıldır. Bu hadislerinde peygamberimizin bildirilir. Aslında PKK'nın sonu geldi. Bakın bizim ülkemizin güneyinde IŞİD var. IŞİD'i herkes biliyor. Fakat IŞİD Türkiye için birinci dereceden bir tehlike değil. Ama IŞİD kimin için bir tehlike? PKK için tehlike ve kökünü kazıyacağını zaten bütün sosyal medyadaki yayınlarında falan sürekli duyuruyorlar. O yüzden PKK'nın sonu geldi ve sürekli de PKK'yı kazıma yönünde bir faaliyetleri var.
Şimdi diyorsunuz ki IŞİD PKK, bir dakika.
O yüzden Türkiye'ye teslim olsunlar diyoruz biz.
Peki şimdi önemli bir şey konuştunuz. IŞİD PKK'nın kökünü kazıyacak diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu söylem yanlış algılıyorsam düzeltebilirsiniz.
Evet.
Yani o zaman ben sizi IŞİD'e yakın diyebilir miyim? Düzeltin ama.
IŞİD'e yakın diye bir şey yok. Biz her türlü şiddete karşıyız. Burada bir gerçek var. IŞİD Türkiye için bir tehlike değildir. IŞİD Türkiye için birinci dereceden bir tehlike değil ve bu çok açık olarak görünüyor. Güneydoğumuzda bütün gençleri açıkça eğitimi altına alan PKK varken bazı partilerimiz hatta hayret verici şekilde Güneydoğu'ya gidip IŞİD gençlerimizi nasıl kandırıyor diye röportajlar yapıyorlar.
Çok önemli şeyler söylüyor.
Halbuki PKK gençlerimizi nasıl kandırıyor? Siz bunun üzerinde durun. Çünkü neden yapılamıyor bu? O ideolojiyi kendileri de kabul ettikleri için. Burada ailenin anlattığı şekilde okullarımızda bizzat okuttuğumuz için PKK gençlerimizi nasıl kandırıyor sorusunu soramıyoruz. Halbuki burada çok önemli bir şey var. Bakın, IŞİD Türkiye için hiçbir şekilde birinci dereceden bir tehdit değildir.